Ehliyet alabilir miyim? Tabii ki. Ehliyet sınavına girdikten sonra siz de alabilirsiniz. <laughs> Mini etek giymiş kesin namussuz. İnsanları dış görüşüyle yargılamayın. Yeter. Yeter, yeter, yeter. Kötü <laughs> adam. Aşkım abim bizi öğrenmiş hatta buraya gel. Ne? Ne bizi ya? Arif. Rıfat abi ben kızı yakaladım. Çocuk şuradan kaçtı şimdi abi. <laughs> ben. çok iyi takip ederim. E beni tanımadınız. Vallahi yüzden çıkaramadım bakayım. Aa Vakıf Bank'tan Fatma. Hayatım. Yemin kimse yok. Kimsin lan sen? Ya bu bana olmadı bunun bir beden küçüğü var mı? <laughs> Atoş ne haber? Ye, Oğlum bir kısırlaştırma şirketi de ne yapacaktı da kobay fare bulamayıp seni mi kullan? Aşağıdaki denklemi ispatlayın demişim. Siz yaptıysanız doğrudur hocam. ispatta ne gerek var yazmışsın. Ben matematiğinize güveniyorum. Sağ ol. Çok hızlı gidiyorsun biraz yavaşla. <laughs> Kardeş saat kaç? Kaçtısın sen? 87 diyeyim ne oldu? İyi ben 83 diyeyim. Bey! Çöldürüm! Çabuk gel! Çöldürüm dedim! Lan çabuk gel! Ama çöldürüm dedim nasıl geleyim amana kodumu! Nasıl güzel çıktı mı? Harika ya bak! Hoppa! Hoppa! Arriba! Hop! Al hadi gel. Dedim Dur ki, Abi kravata adam gibi tak. Senin yaptığın gider benim anca hoşuma gider. Benimsin. Eşkıya mısın ya? Hayır, aşkıyayım. Ne kadar aşkına eşkıya bir erkeksin? Kaçır beni, kaçır, kaçır. Doktor bey, ben tuvalete çıkamıyorum. Nasıl çıkamıyorsunuz beyefendi? Tırmanırken kayıyorum, dalga mı geçiyorum? Göt. Gülemiyor, gülemiyor, gülemiyorduk. Ta ki... <laughs> Anne Abi nasıl kullanılıyor? Abicim başına yerleştiriyorsun işte. Anne Abi, Abi, şey Senin kafanı sikeyim, Bu ne lan? Yalnız bana vurdu. Belki bu elmas suyu. Nasıl yani ben? Şaka mısın? Alkol yok mu? <laughs> Bu! Korkudan altına işedim. İntikam almalıyım. Ha? <laughs> He nasılmış gördün değil mi gördün değil mi? Ablana hediye alacağım baldız. Kafanda ne var enişte? Saç var. Ya öf enişte. Gel kolumu dişle. <laughs> Oğlum kız fotoğraflar da çok iyi de inşallah diğerleri gibi çıkmaz. Merhaba! Biliydim böyle olacağım. George eşin çok güzel biri. Teşekkürler. Eşiniz çok güzel. Senin ecdadın şu masaya yatırır. Ben bu kızları cidden anlamıyorum. Serdar Ortaç albümü Cemre'ye düşmeden ben bununla gezerim abi. Daha yazıklar çıkarmadım onun için. Sinir suç. Zor soru bir şey var mıymış kızım? E soru bitmedi hocam. Çözemiyorum ben bu soruyu. Geçelim mi? Ablanı sevmiyorum. Ya kalpten mi söylüyorsun enişte? Yo ağzından. Yee yeah, çok pissin. <laughs> ne pis her gün yıkanıyorum ki. Aşağıdaki denklemdeki x'i bulun demişim. Nereye koyduysanız oradadır demişsin. Hocam ben annemin yalancısıyım. Çık dışarı. Her yaşın ayrı güzelliği var hakikaten. Sizinki kaç? 18. Sizinki çok iyiymiş. Bizim 60 amana koyayım. Alpay be sen su mühendisliği okumuştun değil mi? Ya ben kulağıma su kaçtı da ona bir el atsana be. Kendi duyamıyorum hiç gelmiyor ses. Anne zaman makinesini buldum artık zamanla yolculuk yapabileceğiz. Bir daha kal çöpü de at. Nereye atayım hadi? Geçen sene hadi. Ne yapayım? Hacı alayım mı Ya ben? yürü git. Ya. Anan baban okusun diye seni gemi mühendisliğine göndersin sen git korsan olur. Allah kahret. Demek altı üniversite bitirdiniz. Bizim aile zaten inşaatçı. Altı tane üniversitenin inşaatını bitirdi. Ya lan korkunun mu lan? Bitirdik işte. Ya, ya ben dışarı Çıkamayabilir miyim? Hava da güzel zaten çıkmayayım. Niye çıkıyorum? Ben fakirim bana para verin. Git fakir. Sen de kısa boyluyorsun ama. Sana ne verin boyun lan? Aa sana ne? Şu isteğe var sigorta ödeyeceğim. Ne kadar ödeyeceksin beyefendi? 200. Hop bay ödemiyorum. Ya, ya yürü git. Lan amca isteğe bağlı değil mi? Yalnız iki buçuk milyar maaş benim aracımın mazotuna yetmez. Bu bana tülüklere ağzına Biler suçtum. Lan sen de sus bir sene. Sen Beyler taktiği veriyorum. Kaleci, gol yeme, forvet, gol at. Bunu yapan kazanır. Hadi Allah'a emanet olun borçlarım. Aşkım. Canım. İki şeker atıyorum kahvene. İki şekerin, sanmıyorum kahvemin kulpuna yeteceğini. Baba bak. Oğlum sen salat mısın? Eee babama çekmiş. Başlatma laykına. <laughs> Facebook kullanmıyor mu abi? Ne Facebook ben Facebook kullanmıyorum. Ben kullanmam öyle abi şeyleri ya. Alamar hediye 16 seansına 2 öğrenci. Kimlik göreyim. Bu siz değilsiniz. Oh. Bella! <laughs> Oğlum bak seni yaşatma be. Yemin ederim. Hayır, hayır ya. Hayır hayır hayır. Gel. Beden ne abi? 34. Abi şunu alacaksın yiyeceksin. Sana bir şarkı besteledim. Ya aa söylesene. Selamun aleyküm hayırlı işler İzmir kızların azlı gelme kil... Bu yol gene hiç bitmiyor ey Mazot bitiyor amına koyayım <laughs> Selim Usta ne haber? Çok şükür inşaatımız bitti Mutluyuz Önümüzdeki inşaatlara bakacağız Bu ben Hacettepe tıptan vazgeçtim Süt ürünleri okuyacağım Sütü çok seviyorum böyle her gün ben okumak istiyorum Yalan söyleme be Vallahi aradı oğlum babası aramadın lan Aradı mı? Her konuda dürüst ol hem de ayrılıyor ya. Aldattığını mı söyledin? Yoo. Eee? Yakalandım. Gel <laughs> ya bakayım bir fotoğraf çekeyim. O ne baba bayat balık gibi bakıyor ne koyayım deli misin? Ya kızım ben 14 aylık aidatı ödemedim diye yöneticiden kaçıyorum. Sen bana hala tek taş diyorsun Allah'ını seversen ya. Arabanın anahtarını verir misin baba? Vermemişti. Ben de kahvesine fare zehri koymuştum. Çünkü arabaları çok seviyorum. Ulan Vine'ı Doktorlar dizisine çevirdiniz be. Aynı Vine'ları bir milyonuncuya izliyoruz. Yeter. Yeter Allah'ım. Bir daha bana cevap verme. Çakarım suratına. Tamam. Ne dedin sen? Heh? Gelmesem olur mu? Teşekkür ederim Murat Bey. İyi günler. Murat Bey yarın işe gelmesem olur mu ha? Nasıl kovuldum? Abi böcek. Abi böcek. Öldür o zaman. Abi o zaman. nefret ederim, yenilirim ben ya. ben düşkünüyüm amına kodum böceği. Şey dediğim beni böyle öpmek ister misin? İstemem git. Anneanne bir öpücük ver. <laughs> Abi belgeselde izledim beynimiz bizi aldatıyormuş. <laughs> Şüfret işte bak seninki aldatmamış. 25 sene önce efendi gibi terk etme. Mesela bana göre de en iyi giyinen benim yani. Çok şık, karizmatik bir adamım. Bana göre, bana göre yani abi. Anlıyor musun? Karizma... Hocam bu hafta ücreti veremeyeceğiz. Yapmayın. Bilirdim böyle olacağım Bir şey söyleyeyim, bakamadık. Bakamam. Öyle zenginliğin amına koy. <laughs> baksana tarafına Bana ne bunlardan bana ne Biz arkadaşlarla aşağıdaki kebapçıya kadar gidip geliyoruz anne hani. Ne yapacaksın kebapçıda? Yeni sezon ayakkabılar gelmiş de bir bakalım ya Çok şey İçine kaçırdın yanlış Çok teşekkür ederim amına okudumun Çok sağ ol Çok teşekkür İş için gelmişler Telefonunuzu bırakın biz sizi arayalım I'm going back beast. Söyle ona Sebastian ağzımı açtırmasın Bacağına sıçtırmasın akşam Size bir espri yapıcıyım Adam bulmuş kar saatte Where's the beast? Beast, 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 beast? Bence komik Arabam var, evim var, fındıklığım var önemli E evlilik için orta ufak bir eksik var ha böyle has bir garı yok Canım ketçap ister misin? Bu kadar ketçabın sanmıyorum benim patatesime yetebileceğini Cumartesi nişana bekliyoruz evet. bak. Tabii ki geliyoruz evet. ya. Yani. Altınızı alıp geliyoruz. Altın takılıyor mu nişana? Tabii ki. Haberleşiriz yine. Serdar ne yapıyorsun? Oğlum hocam taht dedi, not edin dedi. Çok uzundu ben de aldım. Oğlum amcan gillere gideceğiz sanki? Ya Ankara'nın deniz yok anne ya! Ya bu son baba! Marmara'ya gitti bütün arkadaşlar anne ya! Güle güle Fadimem! Güle güle arkadaşım! Sen bir deneydin! Yaniz benim bir albenim yok mu ya? Var var Serdar o kaşlar diyor ki al beni ne olur. Al beni lan gel beni. Ödevleri açın. Hocam ben yapamadım. Niye? Hastaydım. Facebook'ta da Reyna'daydın ama. Anlamadım. Kanka takip ediyoruz seni. Kurbağa prens. ben daha yakışıklı bekliyordum. Biraz önce yokluktan kurbağayı öptüm. Daha bana diyor ki daha yakışıklı bekliyordum. Ya Osman sen çocuksun kapının önüne çıkmış gıda toplantısı gibi niye çay içiyorsun? <laughs> Bu nasıl bir model ya? <laughs> Sen kimsin benden ayrılıyorsun ya? Tamam. Sevgilim olman sana bu hakkı vermez. Atır atırdın yani. yerde. Suyun dibindeki para görüyor musun? Hayır. Bak şimdi. <gülüyor> <Ay>. <gülüyor> <gülüyor> Konuşma iblis. Elimi yaktım. Wine için. <laughs> Şakira çocuk uyuyamıyor. Ah! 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 Senin çöpe atacağın poşete yazık. Trabzon musun sen abartmıyor musun? Bari Dokuz takla atan otomobilin kara kutusu açıldı. İşte son sözler. Necati seninle konuşurken yüzüme bak. Kan namına sen tutuyorum. Kan neyine? Ne? Kan namına. Namına namına. Ee ee. Vassa vassa. Ee Sence nasıl çıkmışım? Harika çıkmışsın ya. Ya neresi harika bunun? Ne bilsin o <laughs> Ya baksana ayrılmak istiyor. Ne yazayım? Yaz Allah belanı versin. <laughs> Hayır. Belki sonra barışırız. <laughs> aşkım ne zaman evleneceğiz? Fındıktan sonra. Aşkım araba alalım. Fındıktan sonra aşkım. Aşkım hamileyim. Fındıktan sonra doğur ha. Baba ben altın küpe alır mısın? Altın senin köpeğin olsun yavrum. İki kulağında da üç delik var ama. Yeter artık. Yarın gidip hattımı değiştireceğim. Götün yazı değiştir. Bodrum katlasın. Benden başkası çeker mi sanıyorsun? Arkadaşlar çevremizdeki doğal güzelliklere sahip çıkalım. Sefa ben kibitli. Hadi gidelim. Hey, biliyorum artık çok mayın çekmiyorum ama davşan aldım ve adım pismaniye. Yeni oğlumu sizinle paylaşayım dedim. İki buçuk milyar maaş benim aracımın mazotuna sanmıyorum yetebileceğini. Korsan taksicinin alayı şerefsiz var ya, en iyi sarı taksi abi. Akşamları korsan yapıyorum yalnız. Akşamcıları iyi abi, gündüzcüler şerefsiz. Kanına mına sen tutukluyorum. Neyine? Kanına mına. Mına mına. Mına mına. Aa Mahmure teyzelerin gelini bu. E yanındaki kim? Anne hani yiyecek içecek bir şeyler mi bu sorunlara? Oğlum bırak şu yemeği içmeyi kandil bu gece. Kandil mi? Şurada ne edeceğiz bu gece be? Ben alkolü bıraktım ya. Nereye bıraktın be? Nereye bıraktıysan gidelim alayım ben sıkıntı yok. Bihter. Adnan. Amca. Behlül. Bihter. Behlül. Siz? Amca. Behlül. Aşkım seni çok seviyorum. Ya. Aşkım babam geliyor. Behlül.